Aşıyı bulacağız. Şu anda o çalışmayı yapıyoruz. Temizlik yapıyoruz evde. Safiye temizlik yapa yapa bizim cildimizdeki deriyi bile soydu.
Peki şimdi
Evde her günümüzü bir videoladık. Bu videolarda size kısım kısım göndereceğiz. Hakikaten evde kalmak çok. Yani adam diyor ya kahveye gidemiyorum, sokağa çıkamıyorum. Karım evde en büyük virüs, onun yüzünden öleceğim diye. Ben de bunun yüzünden öleceğim bu evde zaten.
Yalan söyleme ben. Ne münasebet. Her gün onun sevdiği yemekleri yapıyoruz. Her gün güzel yemekler yapıyorum.
oh ne güzel işte.
Kısırlar yapıyorum. Neler neler artık hamur keseceğim, makarna keseceğim.
Ne güzel.
Yani eskiden yapamadığımız şeyleri yapıyorum. Daha ne istiyorsun nankör?
%90'ı uydurma yemekler.
Aa,
Artan yemeği birbirine karıştırıyor. Ertesi gün yemek oldu diyor. Gel ye diyor. Anam ağladı artan yemekleri yemekte evde.
aa,
Vallahi işte eskide günlük yemek.
bir şey diyecek. Bir şey diyecek.
Evde tatlı tatlı böyle tartışmalar yaşanıyor mu? Böyle didişmeler var mı evde? Başladı mı?
Baksana başlamış.
Yaşanıyor, yaşanmaz mı?
Had safhada, had safhada.
<laughs>
Had safhada tartışmalar, itişmeler hep yaşanıyor. Çünkü bir de Safiye yüzünden televizyon seyretmekte anam ağladı. Hiçbir filmi doğru dürüst seyretmiyor. Filmin yarısını seyrediyor, yarısından sonra konuyu anlat diyor. Lan konuya zaten giremedik ki anlatan. Senin yüzünden.
Ah,
Safiye, Faik'le geçinmek bu süreçte zor mu?
hayret.
Sen de anlat biraz.
Ben ne anlatıyorum? Bana sabretmiyorlar. Ben sabır.